Körfez nedir? Oradan başlayalım. Şimdi Körfez, İzmir Körfezi, İzmir için nedir? İzmir, İzmir ilinin ve Ege bölgesinin en büyük varlığı İzmir Körfezi ve limanı mıdır? Bana göre İzmir Körfezi ve limanıdır. İzmir'in tarih boyunca yaşamasında, İzmir'in ekonomisinin gelişmesinde iki tane önemli faktör vardır. Bir tanesi İzmir Limanı, bir tanesi de gerisindeki Ege ovalarında yetişen beş tane üründür. Daha birçok ürün vardır da pamuk, tütün, incir, üzüm, zeytin, zeytinyağı. Meyan kökü vardır, daha birçok endemik bitki vardır. Ama esas bu. İzmir'in limanının olması, Ege bölgesinin merkez kenti olması, e, tarih boyunca Akdeniz ticaretinde başat limanlardan bir tanesi olmuştur. Nedeni <clears throat> bir liman özelliği, bir de geri sahasıdır. O ürünlerdir. Levantenlerin buraya yerleşmesinin ve kentin dokusunun değişmesinin de, zenginleşmesinin de en önemli nedeni liman ve ürünlerdir. Ticaretin yoğun olmasıdır. Ve bu süreçte bu şekilde gelişmiştir. Beyrut'u, İskenderiye'yi <coughs> Osmanlı toprakları içerisinde erken kaybedilmiştir. Bir tarafa bırakırsak Osmanlı'nın dışa açılan penceresinden bir tanesi Selanik'tir, bir tanesi İzmir'dir. Selanik'in de gerisinde belli ürünler vardır. Başta tütün olmak üzere. İzmir'in de bu saydığım ürünler vardır. Son dönemde, yani bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren Osmanlı'daki aydınlanma hareketleri e, Selanik'te ve İzmir'de gelişmiştir. İkisi birbiriyle sürekli etkilenmiştir. Ama bir baktığımızda Selanik siyasi olarak daha önde, ekonomi olarak biraz geridedir. İzmir'e baktığımızda İzmir ekonomi olarak daha önde, siyasi olarak da biraz Selanik'in gerisindedir. Yani bütün hareketler, olaylar vesaire İstanbul'u bir tarafa bırakırsak İzmir ve Selanik'te olmuştur. Zaten Kurtuluş Savaşı'nı da e, Selanik ve İzmir üretmiştir. Daha çok Selanik'in e, subay kadrosu. Atatürk ve arkadaşları. Bunları söyledikten sonra İzmir Körfezi e, yıllar önce bin sekiz yüzlü yıllarda dolmaya başlıyor. Yani ciddi bir şekilde dolma var. Bunun üzerine ve İzmir'i
Dolmaya başlamasının sebebi ne?
Gediz.
Ha, Gediz'den,
Burada birçok adını sayacağımız e, doksana yakın irili ufaklı dere var. Onlardan hala Körfez'e geliyor. Bunlardan bir tanesi Melez Çayı, Yeşildere. Bir tanesi Manda Çayı, bir tanesi Arap Deresi, bir tanesi Alyonbaşı Deresi, Narlıdere'de, Ilıca Deresi, Bornova Çayı, Laka Deresi vesaire sayabiliriz. Alüvyon geliyor. Ee, ama bunlar kısa, dağdan inen, e, yani İzmir çanağının içerisindeki dereler. İzmir e, Menemen'den Urla'ya kadar bir dağ silsilesinin içerisinde en düşük yeri işte e, Yeşildere yol var, Belkahve yol var, Manisa Sabuncubeli, buralardan sonra dağ başlıyor ve bir dağın e, dağ silsilesine kent yerleşiyor. Önünde de körfez var. Burada Gediz yatağında bin sekiz yüzlü yıllarda Fransızlar bir çalışma yapıyor Körfez'den. Ne yapılabilir diye. <clears throat> Ve e, ondan sonra Gediz yatağı yedi defa değişiyor. Yani bugün aktığı yere, yani Körfez'in <clears throat> orta körfeze dökülen Gediz, e, o, e, Karşıyaka'nın ilerisinden akarken değişe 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 oraya kadar yedi defa yatak değiştiriliyor. Körfez korunsun diye. Sonra şehrin büyümesiyle beraber işte e, alüvyonlar geliyor. E, alüvyonların yanında Yeşildere'de biliyorsunuz tabakhaneler var. Deri sektörü var. Oradan da kimyasal atık geliyor. Kimyasal atık bir taraftan alüvyon dolduruyor, bir taraftan kimyasal atık dolduruyor, bir taraftan da kanalizasyon şebekesi yapılmadığı için evsel atıklar dolduruyor. Körfez çöp kovası oluyor. Sonra
yani o dönemde şehrin hiç kanalizasyonu yok.
ya efendim kanalizasyonun olması, kanalizasyon olabilir.
Denecek kadar az.
Kanalizasyon nereye akacak? Nereye akıyor? Kanalizasyon var diyelim. Arıtma yok. Derin deşarj yok. Yani e, körfez akıyor. Zaten başka da akacak bir yeri yok coğrafyaya baktığınız zaman.
Sonra planlaması çok altmışlı yıllarda başlayan e, büyük arıtma ve büyük kanal. Büyük arıtma Çiğli'de üç faz planlanıyor. Büyük kanalda e, şeyden başlayarak, e, askeriyeden başlayarak, yani Narlıdere'den başlayarak pompalarla suyun, yani kanalizasyonun e, Çiğli'deki arıtmaya götürülmesi için bir kanal projesi yapılıyor. İşte büyük kanal dediğimiz. Ve işte planlaması e, sanıyorum Osman Kibar'dan başlıyor. Alyanağı'ndan, ondan sonra gelen Burhan Özfatura'dan, Yüksel Çakmur'dan vesaire çalışmalar devam ediyor. Bizim yaşımızdakiler hatırlar. Foça'ya giderken Anadolu Caddesi'nde sürekli inşaat vardı. Kanal inşaatı vardı. Sonra bu Ahmet Piriştina döneminde bitiyor. Arıtma da bitiyor. Ahmet Piriştina'nın zamanına denk geliyor. Hem büyük kanalı çalıştırmaya hem de arıtmayı çalıştırmaya başlıyor. Ve iyileşme, zaman içerisinde iyileşme birçok sıkıntılara rağmen devam ediyor. Bu arada e, dere yataklarının ağızlarındaki organik maddeler taranıyor. Sonra biz göreve geldik. Şimdi burada, buradaki buradaki e, pro, pro, eksik yağmur suyuyla kanalizasyon suyunun ayrıştırılmaması problemiydi.
Ve gayet güzel gidiyoruz. Eksik
Ahmet Piriştina'nın yaptığı bu işte taktuklar var ve seçimde konuşulan, hatırlarsın, yaptığı ızgaralar da e, yağmur suyunu körfeze, körfeze vermenin ilk çalışmalarıdır. Sonra bizim dönemimizde <clears throat> bu ayrıştırma İzmir genelinde projelendirildi. Ayrıştırmadığı için hem pompaların kapasitesi hem kanalın kapasitesi ama daha çok arıtmanın kapasitesi yetersiz olduğu için zaman zaman çok yağışlı yıllarda, e, günlerde e, ister istemez e, şeyin e, malzemenin bir kısmı körfeze verilmek zorunda kaldı.
arıtılmadan.
Ama bu e, nüfus arttıkça arttı. Başlangıçta
Kapasite kaç nüfusa göre o? Bu proje beş milyon, on milyon
şimdi şöyle, hayır, hayır, hayır. Yani e, Şu, şu, e, üç faz iki buçuk üç milyon, iki milyon, üç, iki buçuk milyon, üç milyonu besler. Şu anda nüfus beş milyona yakın. Ee, sonra biz bir taraftan ayrıştırma projelerini yaptık. Tüm körfe şeyin, İzmir'in yani yağmur suyuyla kanalizasyon suyunun ayrıştırması projelerini yaptık. Sonra da e, bu arıtma, yani üç faz arıtmadır Çiğli'deki arıtma. Yetmediği için dördüncü fazın projesini yaptık ve ihaleye çıktık. Yer teslimi yaptık. Proje devam ediyordu. Ama merkezi hükümet e, arıtmanın yerine, üç tane arıtmanın yanına dördüncü fazı yapacağız. Arıtmanın yerinde bize burası sit alanı diye sanki orada arıtma yokmuş gibi bir sürü problem çıkarttı. Epeyce uğraştık, zaman kaybettik orada. Onu da dipnot olarak söyleyeyim. Ve biz ayrıştırmaya, tabii ki denizin kıyısından, en çok su orada çünkü, ayrıştırmaya kademe kademe başladık. Yani yağmur suyu, pis suyu ayrıştırmaya. Ve bu sürekli devam edecekti. Önümüz şimdi mesela e, o yapılmaya e, devam ettiğini sanıyorum. Benden sonrasını bilmiyorum. Orada bir eksiğimiz daha vardı Çiğli'de. Dördüncü faz yapılacak, arıtma rahatlayacak. E, ve e, çok büyük çamur çıkıyor arıtmanın sonunda. Bu çamurun, e, biz bu çamuru biz Çiğli arazisine yığıyoruz. Ondan sonra membranlıyoruz vesaire falan. Bu doğru bir şey değil. Ama körfez akmasından iyi. Bunun üzerine biz çamur çürütme tesisini yaptık. E, o çamur orada çürüyor. Onun metan gazını, enerjisini alıyoruz. Ondan sonra e, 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 şeye giriyor. E, hayır, kurutmaya giriyor. Kuruduğu zaman iki bin kalori civarında bir malzeme elde ediyoruz. Yakıt olabilecek bir malzeme elde ediyoruz. Bunu da e, çimento fabrikalarına yakıta destek olarak verebiliyoruz. Proje bu. Çamur çürütmeyi yaptık, çalıştırdık. Çamur kurutmayı yaptık, çalıştırdık. E, ve e, büyük e, dördüncü fazın ihalesini yaptık, müteahhite teslim ettik. Bu arada e, merkezi hükümet bir kararname çıkarttı. İsteyen müteahhit e, işi bırakabilir diye. Dayanağı da enflasyonun olması.
Yani yasanın verdiği e, hak ediş artışlarıyla, enflasyon artışlarıyla işin yapılamama gibi bir şey var. Onu şöyle yapabilirdi. E, dışarı, yurt dışından gelen malzemelerin e, şu kadar bedel vereceksin, iç, yurt içindekilere şu kadar bedel verebileceksin diye yapabilirdi. O yapılan koskoca ihale bizim yarım kaldı. Dördüncü faz. Sonra
Ya tasarruf tedbirleri sebebiyle yarım kaldı.
tasarruf tedbirleri miydi? Merkezi hükümetin tıkanma, hak edişte tıkanması mıydı? Ama biz tıkır tıkır ödüyorduk. Bizim bir para problemimiz yoktu. Bize o çok büyük darbe vurdu. O darbe bize e, uçan yol dediğimiz Homeros Bulvarı'ndaki tünellerde de vurdu. O da o müteahhit de bıraktı. Artı e, viyadük var e, garajın oradan geçen. Onlar da yarım kaldı. Bu üç tanesi. Bir de e, tramvay depolaması da yarım kaldı. Bu e, şeyden dolayı.
Halkapınar'daki.
Evet. Ama metro müteahhiti vazgeçmedi. Ben bunu yapacağım dedi, yaptı.
Evet.
Tamam mı? E, dolayısıyla dördüncü faz birkaç defa, bir defa ihaleye çıktık. Biz, benim de dönemim bitti. Konu bu. Fransızların yaptığı çalışmadan sonra Körfez'de ve bu Gediz yatağının gelişmesinden sonra en büyük çalışma, belki de çevre olarak en büyük çalışma İzmir Körfezi'nde bizim dönemimizde yapıldı. dokuz Eylül Üniversitesi Deniz Bilimleri ile birlikte proje yapılabilmesi için Körfez'in bilinirliğini, su derinliklerini, sirkülasyon özelliklerini vesaire uzunca bir süre, sanıyorum beş altı sene sürdü, bir bilimsel çalışma yapıldı ve bir rapor alındı. Bizim de öngörümüzle, onların da öngörüsüyle Körfez'in temizlenmesi için e, Devlet Demiryolları ile beraber, Devlet Demiryolları ile beraber çıkmamızın nedeni de şuydu. Liman tarafı, Körfez'deki, Körfez'in iki tane sahibi var. Bir tanesi Devlet Demiryolları, limanı işlettiği için. Bir tanesi Büyükşehir Belediyesi, çevreyi korumak için, Körfez'i korumak için. Bu ÇED raporunu ve projeyi ikimiz birlikte çıkmak zorundaydık. Ben bu hazırlıkları yaptıktan sonra e, İZSU'yla birlikte e, Binali Yıldırım Bey'e bağlıydı Devlet Demiryolları. E, onunla oturduk, konuştuk, ikna ettik. Bu projeye, ÇED raporuna beraber çıktık.
Ve uzun çalışmalardan sonra çok düzgün bir ÇED raporu çıktı. ÇED raporunu aldık. Devlet Demiryolları da aldı. Biz de aldık aynı ÇED raporunu. Bizi ilgilendiren sirkülasyon kanalı, onları ilgilendiren navigasyon kanalı.
Bu neye yarayacaktı başkanım?
Bu
Sirkülasyon kanalı ve navigasyon kanalı tam olarak bize bir anlatabilir misin? Yani Körfez'e su, su girecek ve suyun akışı mı hızlanacaktı?
Körfez'in kurtuluşuna yarayacaktı. Efendim bir, navigasyon kanalında İzmir Limanı büyük gemilere de hizmet edecek. Ve İzmir Limanı'nın kapasitesi artacak. Ee, İzmir Limanı ve İzmir gelişecek, zenginleşecek, kalkınacak. Şu anda Ege bölgesinde eskiden en büyük liman İzmir Limanı'ydı. Ve İzmir'e geliyordu. Şu anda büyük gemiler Pire Limanı'na geliyor. Pire Limanı Ege bölgesinin elleşleme limanı oldu. Ama Ege'ye gelen yükün yüzde seksen seksen beşi Türkiye'ye ait, nüfusa da bakarsan öyle, yüzde on beş yirmisi Yunanistan'a ait. Körfez'de baktığın zaman iki firmanın gemilerini görürsün, konteynerla doğru. Bunlar haftada bir iki defa Pire Limanı'ndan buraya elleşlenmiş İzmir Limanı'na gelmesi gereken gemileri Pire'den alır getirirler. Halbuki geçmişte tersi yapılıyordu. Tamam mı? Yani biz elleşleme limanı, büyük liman olma özelliğini kaybettik. Dolayısıyla ekonomisi de küçüldü limanın. Büyükşehir'e şeye, e, sirkülasyon kanalına geldiğimizde İzmir'e akıntı, dalga, rüzgar, su girişi e, güneyden e, geliyor. Urla, e, Güzelbahçe, Narlıdere vesaire e, kıyıyı yalayarak gelir. Karşıyaka'nın orada bu iç körfezde döngü yapar ve e, kuzeyden çıkar. Hakim rüzgar ve hakim akıntı bu. Ha, senede bir defa ters olur bilmem ama hakimi bu. Şimdi geldi, çıkamıyor. Çıkabilmesi için suyun oksijeninin, suyun temiz suyun girebilmesi için Karşıyaka'dan itibaren ta degaj burnuna kadar, yani derinliğe kadar,
Yani degaj bunu Foça açıkları mı oluyor?
Foçacıkları değil, kuş cennetinin orası. Oraya kadar sirkülasyon kanalı, yani orada bir kanal derinleştirilecek. Buradan gelen su oradan rahatlıkla çıkacak. Dolu olduğu için çıkamıyor. Onun yapılması gerekiyor. Bunun için Bu çıkacak malzemenin e, saklanacağı, gizleneceği yahut yığılacağı bir ada gerekiyor. E, Kuş Cenneti, tabii Kuş Cenneti açıklarında e, projeyle iki tane ada öngörüldü ÇED raporunda.
Çamurun.
Ada yapılacak, e, malzemeler oraya konacak, çıkanlar ve orası doğal yaşam adası olacak. İki tane ada. Bu ÇED raporunun sonucu. Bu denizden çıkan e, çamur, malzeme bir adada depolanacak, başka bir yere koyamazsınız. Orası da herhangi bir şeye, ticarete açılmayacak yahut işte sanayiye açılmayacak. Orası denizde bağımsız doğal yaşam adası olacak. Zaten kuş cennetinin devamında yapılıyor. Kuş cenneti özelliği e, adalara da yansıyacak. Bu şey. Bu ÇED raporunda öngörülen. ÇED raporundan sonra e, Devlet Demiryolları'nın navigasyon kanalı için uygulama projesi ihalesine çıkması gerekiyordu. Büyükşehir'in de bu e, adaların ve e, adanın ve e, sirkülasyon kanalının uygulama projesine çıkması gerekiyordu. Benim zamanımda projeye çıktık e, ve e, ben görevi bıraktıktan sonra proje bitti. E, benim Büyükşehir'le bir ilişkim yok. Büyükşehir'e o proje teslim edildi. Bu proje büyük bir proje. Hem Devlet Demiryolları tarafı büyük, hem e, belediye tarafı büyük bir proje. Bu arada bir çıbanbaşı daha çıktı. iki bin on dört yılında e, Sayın Binali Yıldırım Büyükşehir Belediye Başkanı olunca, adayı olunca Körfez'de Tüp Geçit diye bir proje. Bizim proje o arada devam ediyordu. ÇED raporu projesi. Hemen ben bu e, şeyin de ta, taslağı var e, tüp geçitin. Bunun bizim yaptığımız sirkülasyon kanalına, yapacağımız sirkülasyon kanalına etkisi ne diye çalıştırttım. İyileşme sirkülasyon kanalında akıntı yüzde elli civarında artıyor. Ama tüp geçit yapılırsa yüzde ona düşüyor. yüzde ona düşünce o yatırımı yapmanın hiçbir anlamı kalmıyor. Peki e, tüp geçit yapılırsa bu akıntının yine yüzde elliye, kırk elliye çıkması için ne yapılması lazım dedik. Korkunç bir e, şey, e, orada çıkan çamurun e, tekrar temizlenmesi gerekiyordu. Onu da tespit ettik. Uygulama projesini de yaptık. Önümüzde tüp geçit e, Demokles'in kılıcı gibi sallandığı müddetçe bizim bir büyük e, ihaleye çıkmamız e, çok zor olacağı için e, biz o aşamada e, bir pompa almıştık, yaptırmıştık e, İzmir'de. E, çamurla beraber atan e, bir e, mavnaları taşıyacak güçlü bir e, çekici, deniz çekicisi, e, ona ne diyorlar, şey yapıyorum, ondan almıştık. E, mavnalar alınıp bir de kepçe, yüzer kepçe ile beraber e, çalışmaya, şimdi orada öngörülen sekiz metre derinlik, on iki metre genişlik. Ama oranın sekiz metre derinlik, on iki metre on iki metre genişliği tutturman için dünyanın malzemesini çekmen lazım. Çünkü devamlı gelecek. Devamlı gelecek yani oraya gelecek. Oradan düşün bir kuyuya, kuyu açtın, kuyuya su dolacak, çamur dolacak. Siz onu çekeceksiniz. Öyle böyle temizlik devam edecek. Kendi şantiye imkanlarımızla e, bunu yapmak üzere hazırlık yapmıştık. Ama benim e, görevim bitince e, sonra e, arkadaşlar, e, benden sonraki yönetim e, doğal olarak kendi kendini Körfez temizleyecek, müdahale edilmeyecek diye e, o şeyi, e, uygulamayı yapmadı.
Kal. Siz bıraktığınızda Körfez'in durumu neydi?
Ben bıraktığımda Körfez'in durumu bayağı iyileşmişti. Hiçbir yerde koku yoktu. Yalnız bizim doksan küsür tane deremiz var burada. Körfez'e akan, irili ufaklı. Bunların içerisinde en problemlisi Yeşildere, Mandaçayı ve Arap Deresi'dir. Bunların da problemli olmasının nedeni arkalarında sanayi sitelerinin olması, arkalarında çarpık yapılanmanın olması ve bu üç dereyi vatandaş da sanayi, oradaki sanayi siteleri de çöp kovası gibi kullandığından dolayı, her türlü pisliği attığından dolayı e, gelir. Melez'de bunların üçü de birleşiyor zaten. Arap Deresi ile Yeşildere önce birleşiyor, birlikte akıyor Körfez'e. Mandaçayı Bornova istikametinden geliyor, akıyor. Havalar ısınıp da meteorolojiden de on beş gün yağış yok şeyini aldığımız zaman biz orada biriken, o sene o kışın biriken malzemeleri hemen topluyoruz, e, ilaçlıyoruz. Dolayısıyla kokuyu bitiriyoruz. Yeşildere'de ve Mandaçayı'nda öyle bir proje yapılmıştır ki su Körfez'e geldiği gelirken yavaşlatılmıştır.
Yani yavaşlatılmıştır. Buradaki malzemenin, zararlı malzemenin Körfez'e gitmeden burada birikmesi ve müdahaleyle alınması için. Şimdi tabii ki derelerin betonlaşması, betonlanması son derece yanlıştır. Tamam mı?
Sizin dönemde mi oldu?
Hayır. Hayır. Bizim dönemimizde beton, e, şey, dere betonlanmadı.
Aldığınızda vardı.
Ya orada bir bölüm, tamam mı? Yani şimdi derenin boydan boya betonlanması yanlıştır. Ama belirli yerlerde köprü vardır, yol vardır, istinat duvarı gerekir, e, zeminde problem vardır. İster istemez ehem mühim. Yani e, açık bırakılması, betonlanmaması ana ilkedir. Ama betonlanması gerekiyorsa teknik olarak da betonlanacaktır. Şimdi son duruma geldiğimizde netice olarak e, seçimden sonra e, öğrendiğim, e, daha doğrusu basından izlediğim, ben altı senedir hiçbir belediyede çalışan arkadaşı arayıp da bu nedir diye sormadım, sormam da. Benim şeyim farklı. E, belediyeyi bırakmışım, belediyeyle de ilgilenmem. Sadece bir İzmirli vatandaş olarak okurum. Basında ne okuduysam bilgilerim de o doğrultudadır. Ama şu anda Körfez, Ahmet Piriştina'nın büyük kanalın şalterini indirdiği kirliliktedir. Renk olarak. Bu gözle görünen bir realitedir. Çok ciddi bir yirmi sene çok ciddi bir iyileşme olmuştu. Ee, arıtma ne kadar çalıştırıldığını, çalıştırılamadığı bilmiyorum. Ama çamur çürütme ve kurutmayı ben çalışır vaziyette teslim ettim. Sonra bir çamur lafı çıktı gazetelerde. Ee, e, ben de ya ne çamuru bu, e, çamur çürütme yaptık, kurutma yaptık. Bu çamurun olmaması lazım. Yani çamur probleminin olmaması lazım. E, sonra öğrendim ki seçimden sonra yakın zamanda e, çamur çürütme ve kurutma hiç çalıştırılmamış. E, arıza yapmış, yapabilir. İnsan da arıza yapıyor. Yani her şeyi arıza yapıyor. Ona çalıştırılmamış. Arıtmanın da verimli çalıştırılıp çalıştırılmadığı konusuna Körfez'e baktığımız zaman e, bu üç unsurun e, yeteri kadar e, çalıştırılmadığı ya hakkı çalıştırılmadığı ve Körfez'in bugünkü duruma geldiği gözle görünen bir realite.
Bu düzelir. Hiçbir problem de olmaz. Yeter ki ehil insanlar, dördüncü fazın ihalesi ne tekrar çıkıldı geçmiş dönemde. Şimdi bitmek üzere sanıyorum. Biterse arkasından çamur çürütme, kurutmada ne eksik varsa, e, ne olduysa e, birinin çarkı mı kırılmış diyorlar bilmem ne. Bunlar e, basit işler. Tamam mı? E, <laughs> orayı yap, onun, onun maliyetini yapan bilir. <laughs> Tamam. Ondan sonra e,
Bir de bu körfezin içine kanal.
o kanal e, zaman içerisinde yapılacaktır. E, tabii.
Hızlanır.
Yani, yani bugünkü kirliliğin nedeni beş yıldır e, Körfez'le ilgili yapılan hatalardır.
Okey. Tamam.
Tamam.